Evet sevgili misafirler, Ege'nin incisinden herkese merhabalar. Neredeyim? Muhteşem bir bölgedeyim. Yine Adem abiyle beraber size yenilikler yaratıyoruz. Yetkili yerimiz yedi artı bir, sekiz yüz otuz sekiz metrekare arsa üzerine kurulu. Yalnız burası iki arsa. iki arsa üzerine kurulu yedi artı bir ayrı mutfak modüllü harika bir villa görmeye geldik. Komple doğa manzaralı Yeşiltepe'nin, Zümrüttepe'nin en üstünde yer alıyoruz. Gördüğünüz alan bizim yaya girişimiz. Sol tarafta otoparka giden bir bahçe alanımız bulunmakta. Önümüzde çok geniş bir veranda alanı var. Tabanda gördüğünüz gibi kilit seramikler kullanılmış. Hemen bu tarafta ise havuz bölümümüz başlıyor. Yanlış duymadınız. Yeşiltepe'nin ve Zümrüttepe'nin en büyük villalarından bir tanesi içerisindeyim. İki arsa birleşimi sekiz yüz otuz sekiz metrekare üzerine kurulu yedi artı bir sıfır kullanımlı muhteşem bir villa görmeye geldik. Evet sevgili misafirler, havuz etrafımızda geniş bir şezlong veranda alanlarımız bulunmakta. Burada bir güzel bir havuzumuz var. otuz beş metrekare kullanım alanlı. Sağ tarafta yine gördüğünüz gibi limon çamlarıyla çok güzel bir süsleme yapılmış. Hemen bu tarafa geldiğimizde Halil amca kendine bir bizim orada bostan bağ derler. Bağ bostan alanı yapılmış sevgili misafirler. Evet devam ediyoruz. Burası bizim giriş yatak odamızda bulunan bir veranda alanı. Bahçeyle devam edelim. Villamızın köşe tabanlarında seramik kullanılmış. Burada girişimizin diğer yatak odası çıkışı. Bu arada sevgili misafirler bunu söylemek istiyorum. Girişte iki adet odamız var. Girişte iki adet odamız var. Evet bahçe devam ediyor. Arkamızda Zümrüttepe arsaları bulunmakta. dört yüzer metrekare. Gördüğünüz gibi burada minimum bir arsa satışı doksan bin eurodan satılıyor. Burası bizim villamızın normal girişi ama biz genelde bahçeyi kullanıyoruz. Hemen sağ tarafta gördüğünüz gibi su hidroforlarımızdan tutun garajımız var. Çift araçlık, burada küçük depolama alanlarımız, jeneratör koyabileceğiniz bir alan mevcut. Doğanın içerisinde muhteşem bir villa görüyoruz sevgili misafirler. Buranın fiyatı on üç milyon Türk lirası, pazarlık var, takasa açık. Dediğim içerisinde villa daire takasına, araç takasına açığız sevgili misafirler. Evet devam edelim, villamızdan içeri girelim. Burası eşyası olarak verilecek. Eşyalı da isterseniz fiyatta çok cüzi bir şekilde yardımcı olunacak. Yani on üç milyon üstüne cüzi bir rakam koyulup size yardımcı olunacak diyorum. Evet villamızdan içeriye giriyoruz. Girişte yine bir kapatabileceğiniz, kış bahçesi yapabileceğiniz bir alan var. Gördüğünüz gibi bahçe takımı konulmuş sevgili misafirler. Villamızdan içeriye girdik sevgili misafirler. Bütün P V C'lerimizde otomatik panjur ve sineklik mevcut. Harika bir salon alanı. Adem abi takdir edersin ki. Burada bir T V çıkışımız var. Hemen burada altı sekiz kişilik bir yemek masam bulunuyor.
Arkama döndüğümde devasa bir mutfak alanı sevgili misafirler. Yeterince depolama alanlarımız var. Üçlü setimiz var. Buzdolabımız, normal fırınımız, mikrodalgamız, bulaşık makinamız, her şey mevcut. altı tane P V C mutfağımızı güneş içerisine ve havaya alıyor. Gerçekten çok güzel ve altta kullanılan seramikler o kadar hoş ki direkt size ayna gibi parlıyor. Devam ediyoruz. Burada bir salon alanımız var sevgili misafirler. Harika bir koltuk takımımız var. Bu hoparlörlü bu arada, onu da söyleyeyim. Sol tarafta bir şöminem var. Şöyle gördüğünüz gibi sevgili misafirler. Şömine başında bir P V C var. Havuza ve bahçe verandama bakıyor. Geniş kullanım alanlı bir bloktayız sevgili misafirler. Onu söyleyeyim. Burada bir T V alan çıkışı verilmiş. Siz dilerseniz burayı devasa bir şekilde kullanabilirsiniz. Ferah, havadar, kullanılan işçilik çok güzel sevgili misafirler. Bizim çok hoşumuza gitti. Evet, sol tarafta burada dışarıda gördüğünüz çelik kapı girişimiz bulunmakta. Bu arada bütün duvar kağıtlarımız mevcut. Duvarlarımızda giydirme mevcut. Evet, devam ediyoruz. Burada bir yarım banyomuz var. Burada gömme rezervuarı V C var. Burada ise el yıkama lavabomuz mevcut sevgili misafirler. Burada bir merdiven altı depolama alanlarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi misafirlerimiz şahsi eşyalarını koymuş. Onu da söyleyeyim. Evet, burada bir tam banyomuz var. Girişte bir tam banyo var. üç dört metrekarelik gördüğünüz gibi Hilton Grup bir banyo kullanılmış. Gömme rezervuar V C. Burada ise el yıkama lavabomuz mevcut sevgili misafirler. Biraz önce bahsettiğim gibi girişte iki tane yatak odamız var. Sevgili misafirler, çok geniş bir yatak odası. Onu söyleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi çift kişilik yatağımız bu tarafa alınmış. Bütün odalarımızda klimalar var. Burada altı kapaklı bir devasa gardırobumuz var. Bu taraf yine bizim bahçemize, bostanımıza bakıyor. Hemen bu tarafta ise yine değerlendirebileceğiniz bir alan mevcut. Alan o kadar büyük ki ikinci buzdolabında misafirimiz buraya getirmiş. Devam ediyoruz. Yine havuza bakan bir yatak odamızdayız. Yine burada çift kişilik büyük bir yatağımız mevcut sevgili misafirler. Burada ise yine büyük altı kapaklı bir gardırobumuz var. Sevgili misafirler, burada gördüğünüz eşyalar sayılı kullanıldı. Misafirlerimiz yurt dışından, Almanya'dan, yani yılda iki hafta geliyorlar ve kullanım sayısı çok az sevgili misafirler. Bu arada salon ve mutfakla size burada ayıran da bir tane panjur yapılmış. Yani siz dilerseniz hani buradaki alanda kesebilirsiniz de. Harika bir ilk kat gördük. İkinci kata geçiyoruz. Evet sevgili misafirler, altta iki tane yatak odası gördük. Şimdi burada beş adet yatak odamız var. En geniş yatak odamızdan başlıyoruz. Burayı üst salon olarak kullanmış misafirlerimiz. Siz dilerseniz burayı kendinize ait devasa bir yatak odası olarak kullanabilirsiniz. L şeklinde gördüğünüz gibi dizayn edilmiş çok güzel bir koltuğumuz var. Önde devasa bir alanı var. Burada yine bir T V alanı oluşturulmuş. Burada bir klimamız var ve burada şöminenin baca devamı geliyor. Hadi abi şuradaki manzarayı çeker misin?
Aynı zamanda böyle bir manzara şu anda ne Zümrüt Tepe villalarında ne de Yeşiltepe'de var sevgili misafirler. Evet, devam ediyoruz. Çok güzel bir balkon terasımız var sevgili misafirler. Çok geniş, çok geniş bir kullanım alanı var. Şimdi siz burada balkona baktığınızda, balkona geldiğinizde harika bir oksijen alıyorsunuz sevgili misafirler, onu söyleyeyim. Aynı zamanda sol tarafta komple Fevzi Paşa deniz manzaram var. Onu da göstermek istiyorum. Sağımız zeytinlik, doğa, solumuz deniz. Burada plaja altı buçuk kilometre mesafede gidebiliyorsunuz sevgili misafirler. Şehir uzaklığımız on beş kilometre sevgili misafirler. Aracınız varsa on dakikada şehir merkezindesiniz. Doğanın içerisinde sesten şamatadan uzak harika bir yaşam alanı. Devam ediyoruz. Burada bir yatak odamız var sevgili misafirler. Burası da geniş bir yatak odası. Köşe bir yatak odası. Şimdi siz geldiniz buraya bir çalışma masası koyduğunuzda rahatlıkla burada deniz manzarasını, doğa manzarasını görebiliyorsunuz sevgili misafirler. Sol tarafta gördüğünüz gibi yine altı kapaklı bir gardırop alanımız var. Onun akabinde burada yüz seksenlik çift kişilik yatağımız, başucunda kliması var. Burada bir tekli bir oturak konulmuş ve burada T V çıkışı verilmiş sevgili misafirler. Yani evimiz o kadar büyük ve kaliteli ki anlat anlat bitiremiyoruz. Belki videoda kafanız karışır hangi odadayız diye. Balkonu bir yatak odamız mevcut. Gördüğünüz gibi yine bir çift kişilik yatağımız. Başucunda klimamız var. Burada yine altı kapaklı bir gardırobumuz var. T V çıkışımız verilmiş, oldukça geniş. Yine burada bir deniz manzaralı, doğa manzaralı bir balkon. Sen de dilersin ki Adem abi evin en zevkli balkonlarından birisi içerisindeyim. Sol tarafta büyük bakımlı zeytin ağaçları. Gördüğün gibi rüzgar gülleri, komple bitki örtüsü maki bizi izliyor. Hemen sağ tarafında ise Fevzi Paşa Akbük denizi, deniz manzarası burada senin için yapılmış durumda. Sevgili misafirler, harika bir lokasyon, harika bir gayrimenkul. Bitti mi bitmedi. Devam ediyoruz. Burada bir tam banyomuz var sevgili misafirler. Çok geniş, büyük bir tam banyo. üç dört metrekare yine bir duşakabin alanımız var. Hilton Grup. Yukarıda bir P V C'miz var havalandırma için. Hemen bu tarafta çamaşır makinesi, kurutma makinesi mevcut. Bu tarafta ise el yıkama lavabomuz. Arka tarafta gömme rezervuar W C'miz var sevgili misafirler. Çok geniş bir banyo gördük. Devam edelim. Biraz önce ortak kullanım balkonlu bir oda görmüştük. Bu da onun aynısı. seksenlik devasa bir yatak odamız mevcut. Gördüğünüz gibi hemen sol tarafında altı kapaklı çok geniş bir gardırobumuz var. Burada yine T V çıkışı ve Samsung'un kliması verilmiş. Kullanılan malzemeler hepsi çok kaliteli. Onu söyleyeyim. Burası da yine dilerseniz doğa manzaralı. Evet, ebeveyn banyolu bir yatak odasındayız sevgili misafirler.
Gördüğünüz gibi. Burası bizim yine kuzey ve batı cephemiz. Çok serin bir yatak odasındayız sevgili misafirler. Yaz ayları için birebir kullanabileceğiniz bir oda. Çift kişilik yatağımız, dört kapaklı gardırobumuz. Yine burada bir T V çıkışımız var sevgili misafirler. Onu gösterelim. Evet, devam ediyoruz. Yine burada klimamız mevcut. Burada ise ebeveyn banyomuz var. Normal villalardaki banyo genişliğinde. Yine Hilton Grup görüyorum. Gömme rezervuar, W C, yine el yıkama lavabomuz mevcut sevgili misafirler. Çok kıymetli misafirler. Eğer siz kendinize lüks bir yaşam arıyorsanız, diyorsanız ki biz artık şehirden bıktık, şehir sesinden, şamatasından bıktık diyorsanız, kendinize ait çok geniş kullanım alanlı bir villa arıyorsanız, hele ki bu da doğanın tam ortasındaysa aradığınız villa bu villa. Bölgenin en kaliteli, en uygun villasının içerisindeyim. sekiz yüz otuz sekiz metrekare üzerine kurulu harika bir villa. İki arsa tapu üzerine birleştirilmiş bir villa. yedi artı bir ayrı mutfak modüllü. Dilerseniz eşyalı alabiliyorsunuz. Ulaşıma yakın, doğanın içerisinde deniz manzaralı, köşe başı harika bir villa. Buranın fiyatı on üç milyon T L, pazarlık var. Takasa açığız. Güzel bir şehir içerisinde villa, araç takasına açığız sevgili misafirler. Bu harika villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Tek yetkili yerimiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.